Takarlarken hediyeleri alırken.
Ha işte öyle yapıyorum.
Hediyeleri alırken.
Öyle yapıyorum anne.
Biz hediyeleri alırken çekiyoruz. Sen
Amacımız o.
Ben ona alıştım.
Allah Allah. Anneciğim şöyle.
Çok güzel, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hepimiz sağlıklıyız. Yetiştik, kavuştuk hep bir arada. Çok iyi oldu vallahi. Böyle olur Hıdırellez. Beni hatırlamıyor musun? He, işte ben de dedim. İşte sen de böyle böyle ol.
Öyle zarfla yok, zarfla yok. Zoom yaptığım zaman göremiyorum ne olduğunu.
Tabii bir de burayı tutacağız.
Şaka yapıyorum ya.
Gösterecek, görecek. Orası çıkmaz. Yok ya ama.
Aynısı aynısı.
Aynısı aynısı. Aynısı. Yok hayır yok. Hep dağılıyor. Bir daha zaten Şu tarafa geçin de ben.
Öyle zarfla yok, zarfla yok. Zoom yaptığım zaman göremiyorum ne olduğunu.
Tabii bir de burayı tutacağız.
Açtık gördük mü? Şaka yapıyorum ya.
Gösterecek, görecek. Orası çıkmaz. Yok ya ama.
Aynısı aynısı.
Aynısı aynısı. Aynısı. Yok hayır yok. Hep dağılıyor. Bir daha zaten
Öyle zarfla yok, zarfla yok. Zoom yaptığım zaman göremiyorum ne olduğunu.
Tamam. Ben ATV'den geldim.
Ben Samanyolu TV'denim. Zarf verenleri kabul etmiyorum, gözükmüyor diye.
Yetmiyor. Tamam.
Kızım düşersin.
Dilşat abla. Dilşat abla. Abla. Dilşat. Kaybolma kaybolma.
Sabri Özel'den tam çekemedim.
Ben onun halasıyım. Senin annenim.
Gel sen kucuma bir gel üzülme.
Bak.
Annesinin gözlerini almış. Evet, maşallah. Aşkım bir de güleç yüzlü. Bir de güleç yüzlü bu, bir de güleç yüzlü bu. Ay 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 sevmedim.
Ayhan enişten elini öperken. Tamam. Ben öp demeden öpmeyin. <laughs> Durun, yakından çekmem lazım.
Hadi. Geliyoruz tamam.
Az sonra ben de öpeyim baba bana.
Biz de öpelim Ayhan abi.
Evet, sıraya geçiyoruz zaten.
Ben şeyin çocuğunu göreyim de.
<laughs> Vallahi biz de öpelim diyoruz bize ya.
Enişte bunda ses kayıtları var, oluyor değil mi? Eyvah.
Oluyor, çıktı mı yoksa?
Çok kötü potlarım vardır. Dur halacığım bir saniye. Bir saniye.
Geline bir şeyler ikram edin. Çaylar da duruyor diyor.
Asıl ben de öpeyim mi?
Tabii ki, tabii ki. Hasan çabuk. Çekmiyorum.
Nasıl?
Video.
Bir yere
Selam.
Çek haydi.
Merhaba. İyi, tamam. Ay ara veriyorum yeter. Ara veriyorum.
Tamam.